H P yazıcım hangi kartuşlarla çalışır? H P yazıcınızın mürekkebi ya da toneri azaldıysa veya bittiyse yeni H P kartuşlarını çevrim içi olarak veya yerel bir satıcıdan satın alabilirsiniz. Hangi kartuşların yazıcınıza uygun olduğunu bilmiyorsanız H P mağazasını çevrim içi olarak ziyaret edip bunu öğrenebilirsiniz. H P nokta com slash shop adresine gidin. Baskı alışverişi kısmındaki alışveriş açılır menüsünden mürekkep, toner ve kağıt seçimini yapın. Arama alanına yazıcınızın adını, yazıcı modelini veya eski kartuşlarda bulunan numarayı girin. Yazıcınızın adını veya modelini girdiyseniz, açılır listeden yazıcınızı seçin. Ardından size uyumlu tüm kartuşlar sunulacaktır. Burada kartuşun boyutuna ve rengine göre seçim yapabilirsiniz. Ayrı olarak siyah veya renkli kartuşlar satın alabilir ya da doğrudan kartuş paketleri satın alabilirsiniz. Kartuşlarınızı satın almak için yerel bir satıcıyı ziyaret etmek istiyorsanız, çevrim içi olarak satın almak yerine uyumlu kartuşun numarasını not edin. Ardından mağazada sunulan tüm mürekkep seçeneklerini bulmak için bu numarayı kullanın. H P yazıcınızda yalnızca orijinal H P kartuşlarını kullanın. H P, H P ürünü olmayan kartuşların kalitesi veya güvenliği konusunda herhangi bir garanti vermemektedir.